Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz basit makineler. Hadi başlayalım.
Bir işi yapmak için tasarlanan, bir veya birkaç parçadan oluşan, iş yapma kolaylığı sağlayan araçlara basit makine denir.
Basit makinelerin sağladığı avantajlar hakkında neler söyleyebiliriz?
Hmm, bir düşünecek olursak, kuvvetten kazanç sağlayabilirler, yoldan kazanç sağlayabilirler, uygulanan kuvvetin yönünü değiştirebilirler, bir de bir işin daha hızlı yapılmasını sağlayabilirler.
Çok doğru. Ancak hiçbir basit makine harcanan enerjiden ve yapılan işten kazanç sağlamaz. Ayrıca aynı anda hem kuvvetten hem de yoldan kazandırmaz. Bunları da unutmamak gerek. Sizce hangi durumda daha az kuvvet uygulanır?
Seçeneklere bir göz gezdirelim. Birinci durumda işçi yükü kollarıyla kaldıracak. İkinci durumda ise yükü aynı yüksekliğe kaldırmak için rampa düzeni oluşturulmuş ve yükü kollarıyla kaldırmasına gerek yok. Bu durumda yükü daha az bir kuvvet ile rampa üzerinden çekmesi yeterli olacaktır. Böylece ikinci durumda oluşturulan rampa sistemi ile birinci duruma göre yükü daha az bir kuvvet ile kaldırabilecektir.
Basit makinelerde giriş kuvveti ile çıkış kuvveti hakkında ne biliyorsunuz?
Giriş kuvveti, basit makineye uygulanan kuvvettir. Çıkış kuvveti ise basit makineden elde edilen ve yükü dengeleyen kuvvettir. Yandaki görseldeki kişi keser ile çiviyi çıkartmaya çalışıyor. Keserin sapında uyguladığımız kuvvet, giriş kuvveti, keserin uç kısmının çiviyi çıkartmak için uyguladığı kuvvet ise çıkış kuvvetidir. Diğer görselde ise makara yardımıyla ipi çektiğimiz kuvvet giriş kuvveti, yükün yükselmesini sağlayan kuvvet ise çıkış kuvvetidir.
Kuvvetten kazanç ya da kuvvetten kayıp kavramları ne anlama gelmektedir?
Cismin ağırlığını yüz Newton olduğunu kabul edelim. Uygulayacağımız kuvvet yüz Newton'dan az olursa kuvvetten kazancımız var demektir. Çünkü ağır bir yükü daha az bir kuvvet uygulayarak dengelemişizdir. Eğer uygulayacağımız kuvvet yüz Newton'a eşit olursa, yani yükün ağırlığı ile uyguladığımız kuvvet eşit ise, kuvvetten kazanç ya da kayıp olmaz. Eğer uyguladığımız kuvvet yüz Newton'dan fazla ise, yani cismin ağırlığından daha fazla bir kuvvet uygulamışsak, bu durumda kuvvetten kaybımız var demektir.
Ayrıca kuvvet kazancı ile ilgili şöyle bir yorumda da bulunabiliriz. Çıkış kuvveti değerini giriş kuvveti değerine böldüğümüzde çıkan sayı birden büyük ise kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var demektir. Eğer çıkan sayı bire eşit ise bu durumda kuvvetten ve yoldan kazanç yoktur. Eğer çıkan sayı birden küçükse bu durumda kuvvetten kayıp yoldan kazanç vardır.
Kuvvet kazancını hesaplamayı birlikte öğrenelim. Önce bazı kavramları tanımlamamız gerekecek. Kuvvet kolu şekilde de görüldüğü gibi uygulanan kuvvetin desteğe olan uzaklığıdır. Yük kolu ise yükün desteğe olan uzaklığıdır. Bir basit makinede kuvvet kazancını bulmak için yükün değerini kuvvetin değerine bölmek yeterlidir. Ayrıca kuvvet ve yük değerleri soruda verilmediyse, kuvvet kolu değerini yük kolu değerine böldüğümüzde yine kuvvet kazancını bulabiliriz.
Basit makinelerde daha fazla kuvvet kazancı elde etmek için kuvvet kolu büyütülmeli, yük kolu küçültülmelidir. Bu durumu yandaki görseller üzerinde açıklamaya çalışalım. Kuvvet kazancının kuvvet kolunun yük koluna bölünmesiyle bulunduğunu daha önce öğrenmiştik. Birinci durumda kuvvet kolu iki birim, yük kolu bir birim. Bu durumda kuvvet kazancı iki kat olur. İkinci durumda ise kuvvet kolu dört birim, yük kolu bir birim ve kuvvet kazancı dört kat buluruz.
Basit makinelerin iş prensibine göre çalıştığını unutmamamız gerekiyor. Yani basit makinelerde kuvvetin yaptığı iş, yükün yaptığı işe eşittir. Öyleyse yapılan eşitliği her iki tarafına yazarsak, kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu eşitliğine ulaşırız.
Bu ünitede sorular üzerinde bazı semboller kullanacağız. Gelin bu sembollerin anlamlarına beraber bakalım. F yani büyük F harfi, uygulanan kuvveti bu sembolle göstereceğiz. Büyük P harfi, yükün ağırlığını temsil eder. Bazı yerlerde büyük G harfi de kullanılabilir. Küçük X harfi kuvvet kolunu, küçük Y harfi yük kolunu temsil eder.
Makaralar, kaldıraçlar, eğik düzlem, çıkrık, dişli çarklar ve kasnaklar bu ünitede anlatacağımız basit makinelerden bazılarıdır.
Burada dersimiz bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.